Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, fenilketonüri hastalarına da un yardımında bulunmaya devam ediyor. sıfır bir yedi Haziran Ulusal Fenilketonüri Hastalar Günü için Engelli Koordinasyon ve Yaşam Merkezi'nde program düzenleyen belediye, hastalara özel undan yapılmış makarna, pirinç ikamesi ve kuskus dağıttı. Programa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Fenilketonüri Hastaları Dernek Başkanı Mustafa Çiftçi ve fenilketonüri hastaları ve aileleri katıldı. Fenilketonüri hastalarının aileleri ile görüşen ve herkesin arasında köprü olmayı hedeflediklerini belirten Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, fenilketonüri hastalığına ilişkin olmak üzere bir arada bulunmaktayız. Dernek başkanımızdan hastalıkla ilgili detaylı bilgiyi aldık. Engelli kardeşlerimiz, hasta kardeşlerimiz ve problemleri olduğunu belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Biz belediyemiz olarak yardımlarımızı yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. İhtiyaçları soracağız. Ancak burada topluma da şöyle bir seslenmek gerekiyor. Efendim, hepimiz köprü olacağız ki Allah'ın rahmetini üzerimize celbedelim. Sevgisini kazanalım. Burası bir sabır şehri. Hakikaten birçok özelliğin yaşandığı bir şehir. Hazreti Eyüp Aleyhisselam burada hasta olmuş ve burada sabretmiş.
Şanlıurfa Fenilketonüri Hastaları Dernek Başkanı Mustafa Çiftçi, bu hastalıktaki çocuklar, yaşamları boyunca proteinden yoksun yaşamak zorundalar, et, yoğurt, yumurta, süt gibi gıda maddelerinin bu insanlara yasak olduğunu belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Zeka engeli olarak yaşamlarını sürdürmek zorunda kalacaklar. E, bu çocuklarımıza haftanın üç günü sıcak ekmek e, hediye ediyorlar. Geçen yıl sağ olsun Büyükşehir Belediye'miz e, Fenilketonüri Günü dolayısıyla Cumhuriyet Parkı'nda geniş katılımlı bir etkinlik yaptı. Bu sene pandemiden dolayı bu etkinliği yapamadık. Bu, bu vesileyle belediye başkanımıza bu getirdiği ürünleri için teşekkür ediyorum.
Şunu da sana veriyorum.
Tamamdır. Tamamdır. Ama sen bunu aldın. Evet. Sadece.